Herkese merhabalar. Bugün Trident Pro çöp kovalı robot süpürge ile birlikteyiz. Hem süpürmek hem de silmek için en büyük yardımcınız Trident Pro çöp kovalı robot süpürge. Oturduğunuz yerden veya siz evde yokken evinizin temizlenmesini isterseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Robotu incelediğimizde iki tuş yer alıyor. Üstteki tuşu istasyonuna geri dönmesini sağlayan, alttaki ise açma kapama tuşu. Ürünün arka tarafındaki bu tuşa basıp çektiğinizde ise filtresini, toz ve su haznesini görmekteyiz. Robotumuzun alt kısmını da incelersek orta kısmında bir adet fırça görmekteyiz. Bu fırça yerdeki atıkların hazneye çekilmesini sağlıyor. Yanlarında iki adet, ön tarafında bir adet dönebilen tekerleği, iki yanında ise şarj kontağı var ve köşelerde yan fırçaları bulunuyor. Bu alanda ise mop alanı var. Bu fırçalar sayesinde zemindeki ve köşelerdeki atıkların ortasında bulunan fırçaya girebilmesini sağlıyor. Trident süpürgemizin özelliklerini incelemeye devam ettiğimizde çarpışma önleyici sensör, temizlik modu, kızılötesi zemin algılama, iki yüz kırk dakika pil ömrü, iki yüz elli mililitrelik su deposu, üç yüz mililitrelik toz kutusu, yüz yirmi dakika tam su tahliye süresi, Alexa ve asistan desteği, yetmiş beş desibel ses seviyesi ve sayabileceğimiz birçok özelliği daha bulunmaktadır. Mükemmel özellikli robot süpürgemizi Tuya Smart uygulamasını indirerek telefonunuzdan tüm yönlendirmeleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Şunu da belirtmeliyiz ki robotunuz şarjı bittiğinde istasyonuna giderek kendi kendini şarj etme özelliğine sahiptir. Trident robotumuzu alıp elinizi hiçbir şeye vurmadan evinizi süpürüp silmek isterseniz sizleri Evkur'a bekleriz. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.